Şuramda kirpik var sabahtan beri. Dur lan.
Evet Gözdeciğim, şimdi bildiğin gibi biz geçtiğimiz haftalarda Scorp'la ilgili bir duyuru yaptık. Neydi o duyuru? Ya kızım izlemiyor musun bölümlerimizi?
Vallahi izliyorum da ben senin <laughs> bölümleri geçerek izliyorum. Ben şey yapıyorum mesela 3 dakika mı kaldı? Burki salak 3 dakikada 3 lafı bir araya getirmemiştir. Daha kısa sürmüştür diyorum. Hemen sona atlıyorum.
Scorp'ta Ne Koliksiniz isimli bir başlık açıldı. Ve bu başlığın altına biz izleyicilerimizden video göndermelerini istedik.
Gönderdiler mi?
Ya Snapchat gibi.
İnsanlar gerçekten attı mı lan? <laughs> Ben hiç beklemiyorum.
600 tane falan geldi abi.
Ben tam bir çay koliyim.
Lan bizim takipçiler.
Çok minnoş bir içecek değil mi ama? Kışın içiyorsun, içini ısıtıyor. Yazın içiyorsun, hararetini alıyor.
Ben kahve koliyim.
E dışarıda da çok ucuz.
Çay kolik ne ya?
Sen çay sevmiyor musun?
Hayır. Gereksiz geliyor bana.
Bu video seninlik.
Ben alkoliyim baba. Her gün kafayı çekmeden Bak mukattan almaya geldiler şimdi beni.
Alkol verin bana.
Mukattan ne demek?
Ben alkoliyim baba. Her gün kafayı çekmeden uyuyamıyorum. Bak mukattan almaya geldiler şimdi beni.
Aynı zamanda Rus galiba. <laughs> Bir kişi de TepkiKolik dememiş ama.
Evet, çaycı tayfa.
Bunu da böyle koyman iyi olmuş.
Ne koliyim? Bir şey kolik değilim. Buldum. Uyku koliyim. Günün her saati uykumu tam anlamıyla almış olsam bile uyuyabiliyorum.
Güzel, katılıyorum.
Boş kalan her anımda uyuyabiliyorum. O yüzden uyku koliyim. Bu başlıktan sonra da TepkiKolik geldi aklıma. Ben tepki kolik gidiyorum.
Oo, merhaba.
Aa, çok tatlı.
Oo ya lan çok güzel.
Abi ben şimdi böyle söylemesi çok garip ama ben tam bir TepkiKolik koliyim. Hani şey böyle artık eski videoların hepsini en koliyim. Hani şey böyle artık eski videoların hepsini en az 15 kere izlediğim için oradaki konuşmaları bile ezberledim. Kesinlikle manyaklık olduğunu düşünmüyorum. Aksi takdirde bu kanalı sevmem manyaktır.
Çok sevdim lan.
Söyleyeceklerim bu kadar. Herkese selamlar.
Selam.
Herkese selamlar.
Ben niye yersiz bir öpücük?
Herkese selamlar.
Bence de. Kız çok haklı.
Bir ay içinde 5 tane dövme yaptırdım.
Ay ben bu kızı biliyorum.
İlk dövmemi geçen sene yaptırmıştım. Sonra duramadım ve böyle sürekli dövme yaptırmak istedim. Bir tane daha yaptırıyorum şu an şurama. Marilyn Monroe'nun.
Dövme diye kalemle mi çizmiş?
Bu şey değil mi? Arka sokaklarda falan oynamıyor muydu?
Hüseyin'le tanıştıralım. O da dövme kolik oldu.
Çok tuhaf gelebilir ama benim bağımlısı olduğum şey Instagram'da fan sayfası açmak. Doğru duydunuz.
Eyvah.
Instagram'da fan sayfası açmaya bağımlıyım.
İşte bulduk.
Tepki kolye de açayım mı?
Sen 10 tane açmıştır bile yani.
Peki şimdi sana sormazlar mı? Açayım mı diyene kadar neden TepkiKolik fan sayfası açmadın diye.
Ne koleyiz? Tabii ki de TepkiKoliyiz.
Yürü be! Yürü be!
Selamlar özellikle
Bir de sessiz söylüyor babası kızmasın diye muhtemelen.
Mert Soydan da selamlar. Burak abi sana çıkıyorum. Bay bay.
Ne dedi? Burak abi.
Selam gönder.
Neydi ben sonunu kaçırmam ama ben kendim bir kısmı aldım.
Ne kolik olduğunu anladık tamam, söylemene gerek yok.
Melankolik.
Melankoli ne? Dur dur bir saniye. Neymiş?
Ay bana bakmış korktum.
Melankolik.
Pek melankolik değil ama olsun.
Ben kan koliyim. Bayağı bildiğimiz kan. Böyle kesilince akan kan. Böyle birilerinin bir yerlerinin kesiliş videolarını izliyorum. O akan kan.
Dexter.
Böyle filmler falan izliyorum. Böyle kanımı emip içiyorum. Bayağı kan içiyorum. Kan koliyim ben. Korkmayın ne olur. Kan Korkmayın ne olur.
Onu ben de yapıyorum ya. Evet abi bir yerimi kesince böyle yapmaz mısın? Ya ben kesip <laughs> içmiyorum yani. Hani bir yerim kesince o kanı böyle şey yaparım yani.
İmo maç.
Evet arkadaşlar, Ne koliksiniz?
Aa, Can!
Müzik koliyim.
Oyun koliyim.
Mert.
Tepkikolik.
Tepki koliyim diyeceksin abi.
Ya ben de çekseydim keşke. Ama hiç haber vermiyorsun Burki.
Evet arkadaşlar, ne koliksiniz?
Müzik koliyim.
Oyun koliyim.
Tepkikolik.
Tepki koliyim diyeceksin abi.
<laughs>
Bir şey diyeceğim.
Benim gözlerim kapalı.
Burak çok minnoş ya. Gönder gelsin.
Soru müziği. İlk olarak izlediğim bu videolarda sana en farklı gelen koliklik hangisiydi?
Melankolik.
Kan kolik.
Kan kolik dedik. Yani <laughs> ya ürkünç.
En farklı kolik kan kolik.
Çaykoliklik çok yaygın bir şey ülkemizde. Tepkikolik tabii tayfa kendi belli etmiş ama. Ama dövme kolik olayı gerçekten dövme bağımlısı olunabiliyor.
Melankolik çok komikti ama ya gerçekten.
En iyisi melankolikti abi. Bir de senin de tepki koliyim değil de tepki kolik deme.
Sana en uyan koliklik hangisiydi?
Alkolik.
Bu videolar bildiğin gibi Scorp'ta yayınlanan videolardı. Scorp belirli başlıkların altına kullanıcıların maksimum 15 saniyelik videolar attığı bir telefon uygulaması. Peki sence bu konsept neden kısa sürede bu kadar başarılı oldu?
Yani neden bu kadar başarılı oldu diye bir yorum yapamayacağım çünkü ben çok başarılı bulmuyorum. <laughs> Ama yani Vine gibi bir şey olduğu için olabilir. Bir de sadece avantajı konu başlıkları altında toplanması olabilir.
İnsanlar <clears throat> bir şeyleri paylaşmayı seviyor ve hani özellikle kendilerini göstermeyi de seviyor insan doğası. Hani öne çıkmayı seviyor, başkalarının dikkatini çekmeyi seviyor, beğenilmeyi seviyor.
Ya güzel ama sıradan gibi biraz.
Şeyden ötürü Ekşi Sözlük çok popüler ve hani kullanan da kullanmayan da böyle hani bayağı seviyor falan. Ben mesela açıp okuyorum arada. Bu videolu hali birazcık daha samimi, daha böyle anlık tarzı bir şey ya. Belki o yüzden olabilir.
Mesela aynı şekilde Snapchat'te başarılı oldu. O da 10 saniyelikti. Ama orada bir konu yok. Yani belli bir konu altında insanlar toplanmıyor. Herkes kendi videolarını 10 saniyelik çekip gönderiyor. Bir, sınırlı olması, 15 saniye olması yüzünden başarılı olmuştur. İki, birçok insanın ortak paydada buluşabilme şansına sahip oldukları için başarılı olmuştur.
Peki sen Scorp uygulamasını daha önce kullanmış mıydın?
Hayır.
Kullanmadım.
Hiç kullanmadın mı?
Hayır, kullanmadım.
Ben kullanmadım ya. Ben Snapchat'te kullanmadım. Snapchat'i bir ara kullandım da yani Çok da eğlenceli gelmedi. Scorp hiç denemedim aslında. Belki eğlenceli olabilir de.
Ya şey bir açtım ilk çıktığı zamanlarda, sonra sarmadı beni.
İlk defa duydum. İlk defa duymadım. İçeriğini çok hani şey yapmıyordum, bilmiyordum.
Ama şey yaptım mesela YouTube kanalında onun arka arkaya diziyorlar ya bir sürü.
Evet.
Onu hep izliyorum yani.
Peki sen Scorp'ta bir başlık açacak olsaydın ve insanlar o başlığa gidip video atacak olsalardı nasıl bir başlık açardın?
Aynen aynen.
Nasıl yani?
<laughs> Her şey ya, hani herkes sana bir şey söyler sonra aynen aynen <laughs> dersin ya. Ne sana aynen aynen dedirttirir gibisinden yani bir şey olabilirdi.
En büyük rezilliğiniz başlığı. Ya da en çok ne yapmayı seversiniz? Yemek olarak. Sana ne ya? Sen bana söyler misin bir tane yaratıcı ama diyeceğim ki wow diyeceğim.
Çok eğlenceli olur. Bir şey çal.
Hırsızlık manası.
Hırsızlık yap. Aynen.
Yoksa enstrüman.
Yok, hırsızlık yap. Bir şey çünkü çaldığında yakalanırsa daha komik olur. Acaba yakalanacak mı falan diye de izlenir.
Doğruluk mu cesaret mi bölümü?
Çok içten.
Ya sırrını söyleyecek ya da cesaret içeren bir şey yapacak. Upload edecek.
Sivri sorular sormak önemli. Yani kesinlikle benim şu an söyleyeceğim şey yapılmıştır. Ben daha önce Scorp'u takip etmedim. Mesela şey geldi aklıma. Yani hayatında yaptığın en psycho şey neydi?
Mesela telefonunuzdaki en böyle tuhaf videonuzu atın falan. Güzel olmaz mı? Aynen. En ilginç videonuzu atın falan.
Şimdi
Hayır ya, bunu böyle koyacağım biliyorum.
Bu uygulamanın bizim için en önemli özelliği belki de Türkler tarafından yapılmış olması. Peki sen bu uygulama yapacak olsaydın bizim insanımızın hoşuna gidecek nasıl bir uygulama yapardın?
Of, teknolojik bir soru.
O kadar alanım dışı soruyorsun ki yani.
Ya Moruk, şu an sorduğun sorunun cevabını ben biliyor olsam zaten yapıp milyoner olurum ya.
Hayır.
Sonuçta hepimiz öğrenciyiz. Okula gitmiyorsun, ders notu kaçırıyorsun falan, böyle arkadaşların notları yüklüyor falan bir application'a, tak diye buluyorsun oradan.
Oha bak buldum. Hazır mısınız? O da diyecek ben anlamadınız mı? Bak anlatıyorum.
Abi bir şey diyeceğim, yarısında koptum ben ya.
Tamam bak anlatıyorum.
Gerçekten yarısında koptum.
Oğlum çok güzel. bak.
Abi çok kısa bir özetle anlatır mısın?
Tamam çok kısa anlatıyorum.
Yani bir cümle falan.
Oha.
Ben anlatırım şu an aklıma ne gelirse.
Tamam. Başarı seviyeni ölçebilecek bir halı saha yapma uygulaması.
<laughs> Şey yapardım. <laughs> İnşaat videoları, inşaat yapılırken <laughs> o çekim aşaması tek tek yapardım ben.
Herkesin kedi videolarını yüklediği bir...
Sen bizim insanımız değil, daha çok kendine <laughs> yönelik.
Hayır, hiç alakası yok.
Abi bizim insanlarımız bence Dedikoduyu da çok seviyor. Gıybet. Çekemiyorlar bizi. Kıskanıyorlar bizi. Herkesin böyle aşikar <laughs> ünlü olamadığı bir dedikodu programı.
Nasıl?
Herkes bir şey duyacak, onu oraya atacak.
Herkese merhabalar. Bir tepki bölümünün daha sonuna geldik. Umarım bu bölümümüz hoşunuza gitmiştir. Cuma günü de böyle eğlenceli, farklı, benim de en sevdiğim konseptlerden olan eşya tepkisi bölümümüz gelecek. Cuma günü akşam saat 7'de o bölümü de izleyebilirsiniz. Tepki vermemizi istediğiniz videoları, oyunları, yemekleri ve eşyaları her zamanki gibi aşağıdaki yorumlar bölümünden bizlere yazabilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı, bizleri sosyal medya hesaplarımızdan da takip etmeyi unutmayın. Geçmiş bölümlerimizi izlemek için de sağ taraftaki videolara tıklayabilirsiniz. Cuma günü yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Son olarak Yaren, sen ne koliksin?
Çikolata koliyim ben. Kahve kolik, çikolata kolik.
Çok güzel. Evet.
Ya Kinder'in hepsi ama diyorsan ki ben sana böyle harbi çikolata alacağım. O zaman Godiva'nın beyaz çikolata ama vanilyalı var ya, böyle bir şey yok.
Harbi.
Böyle bir şey yok yani.
Neyse, anlayacağım için.
Sen böyle bir insansın.